Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar ne yapıyoruz? Böyle giymişim hırkamı. Ne yapıyoruz Cennet?
Ne yapıyoruz? Annemi
Teyzemin doğum günü var ve teyzemin doğum günü için olduğu için teyzeme pasta alacağım. Ve pasta almaya gideceğiz Cennet'le, değil mi?
Evet.
Ve şu an burada ayakkabısını giyiyor. Ben böyle zaten evde, yani dışarıda bugün yağmur yağdı sana Allah'a şükürler olsun ki. Ama ama bayağıdır ama bayağıdır yağmur yağdı zaten. Şimdi zaten gidiyoruz. Neyse şimdi sizleri ne yapıyoruz Cennet? Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz şimdi Cennet? Arkadaşlarımızı öpüyoruz. Hoşçakalın. Bye bye. Hmm, hemen. Arkadaşlar biz şu pastadan aldık. Arkadaşlar biz şimdi ne yaptık? Pastamızı aldık. Değil mi Cennet?
Evet arkadaşlar.
Şimdi ise e, eve gideceğiz ve ne yazdık? İyi ki doğdun teyze hoş falan yazdık canım. İyi ki doğdun teyze hoş falan yazdım. Öyle işte.
Evet.
Neyse sizleri şimdi kocaman ne yapıyoruz?
Kocaman kocaman öpüyoruz.
Ah, hoşçakalın, bay bay.
İyi ki varsın, iyi ki doğdun. Doğum günün kutlu olsun teyzeciğim. Yeni yaşın mutlu olsun teyzeciğim. Bir dilek tut gerçek olsun teyzeciğim. İyi ki varsın, iyi ki doğdun teyzeciğim. Doğum günün kutlu olsun teyzeciğim. Yeni yaşın mutlu olsun teyzeciğim. Bir dilek tut gerçek olsun teyzeciğim.
Mutlu ol her gününde, hayatın her yerinde, mutlu ol doğum gününde. Sevinçlerin senin elinde, dilek tut hislerinle, kabul olur doğum gününde.
Arkadaşlar bu videomuzun tekrardan bir sonuna geldik. Siz az önce izlediğiniz teyzemi ve öyle kutladık ve maalesef e, teyzem kendisi fazla göstermek istemediğinden sebep maalesef o şu kısımda şöyle izlediniz siz ve e, maalesef o şekilde kalacak.
Evet.
Neyse arkadaşlar biz küçük olsa bir doğum günü kutladık değil mi?
Evet.
Evet. Neyse canım teyzem, şu an bu videomu izliyorsundur. Canım teyzem, nice nice yaşlı, sağlıklı, huzurlu yaşların olsun. Seni buradan hem canlı öpüyorum hem de şimdi böyle de öpüyorum. Neyse şimdi hoşça kalın arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı tuşuna basmayı e, unutmuyorsunuz. Ve bu arada ne olmuş biliyor musunuz?
Like atmazsanız küserim.
Abonem yükselmiş. Abonem yükselmiş ve sizlerden tekrar e, teşekkür ediyorum. Ve bol bol yorum yapıyoruz arkadaşlar. Bir de hmm, Haftaya size okul vlog gelecek ve kırtasiye vlog.
Evet.
Hangisi gelirse ama ikisi de gelecek. Yani çünkü müsait oldukça atmaya çalışıyorum. O sebepten yavaş yavaş atıyorum ben. Çünkü e, ne video atacağımı ben bilemiyorum ama Cennet'le e, Kırşehir'deydi.
Arkadaşlar.
Kırşehir'den geldi. Artık siz Cennet'le video çekebiliriz. Neyse şimdi sizlere kocaman ne yapıyoruz? Muah yapıyoruz. Hoşçakalın.
Arkadaşlar.
Buyur.
E, abone olmazsanız haftaya vlog gelmez.
Yok gene gelir onlara çünkü çok beklediler.
<laughs>
Neyse siz gene abone oluyorsunuz, like atıyorsunuz, zil basıyorsunuz. Neyse öpüyoruz şimdi. Hoşçakalın. Bay bay.